Süper.
Tekrar bir daha yaparken görüşürüz. Tekrar görüşürüz.
Herkese merhaba. Bugün anneannemle birlikte acur turşusu yapacağız. Ender acur turşusunu çok seviyor. 1 kilo acurdan yapacağız. Malzemelerimiz 1 kilo acur, elma sirkesi, iyi su, çatal, bıçak, şöyle bir karıştırma kabı. Şimdi anneannem yıkamış olduğumuz ve saplarını almış olduğumuz acurları çatalla delip turşu kuracağımız kabın içerisine koyuyor. Bir de nohut lazım. Hemen nohut getiriyorum. Kaç tane koyayım anneanne nohut?
5-6 kadar olsun yeter.
Tamam. Şöyle 5-6 dedi de 10 tane kadar nohut içine atıyorum. Nohutlarım küçük çünkü.
O mayası oluyor.
O mayası oluyor. Su ne kadar kullanacağız anneanne? Mesela 1 litre için ama o büyük. Şimdi acurları
Buraya kadar olacak.
tamam. Acurları büyük, acurları böyle bütün yapacağımız için böyle büyük kap kullanıyorum. Doğru isterseniz doğrayabilirsiniz de, değil mi?
Ha, iyi.
Arzu eden doğrayabilir.
Hadi doğru. Hadi.
Ender böyle bütün, hani biz kendimiz doğramayı seviyoruz. Bütün olarak yapacağız. Bilmiyorum, su buraya kadar dolu, şuraya kadar dolacak, ağzına kadar su.
Al Üstünü basacak.
Üstünü basıncaya kadar yaptığımız kabı dolduracak kadar su ve sirke karışımı yapacağız. Bir de tuz lazım ama salamura tuz olacak, kaya tuzu olacak. Tadını anneannem onu çok güzel ayarlıyor. Hafif ekşimsi, hafif böyle tuzlu, güzel bir karışım oluyor. Onu tada tada yapıyoruz.
Aslında damak tadınıza göre ayarlıyorsunuz.
Bıçak sıyırmıştı. Gayet gerek yok. Şey, çatala.
He, tamam. Böyle deliyoruz. Salatalık turşusu yapacaksanız da böyle delebilirsiniz. Tabii o çok büyük olduğu için ikiye böldü anneanneciğim. Şöyle koyalım. Hı. Şu sap kısımlarını kesiyor anneannem.
Gerek yok.
Evet. Var mı daha? Oo.
Ha, bir tane daha.
Evet. Acurları bu şekilde anneannem kabın içerisine koydu. Şimdi kapatmak için ben bahçeden asma yaprağı topladım. Evet. Siz dilerseniz maydanozla da kapatabilirsiniz. Şöyle yaprakla üzerini kapatıyor. Maydanoz da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi şöyle bir kabın içerisinde.
Ben tuz koyacağım ilk önce.
Önce tuz ekliyoruz.
Tuz koyacağım.
Tuzumuz da şöyle turşu, salça, zeytin, konserve, peynir yapımında kullanılan tuz. Evet, şimdi tuzunu ekliyoruz. Çorba kaşığı kullanacağım. Ne kadar koyayım anneannem?
Koy, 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 koy.
Ne kadar mesela?
Koy, 2-3 kaşık koy.
1, 2,
Ya bakarsın.
3 kaşık koydum şimdilik. Sonra suyunu, su mu?
Suyunu. Evet.
Suyunu 1 litre su var. 1 litre su ilave ettim.
Bir karıştıracağım.
Sirkeyi aç. Ama anneannem açmış. Bu arada bir önemli şey, sirkemiz elma sirkesi olacak.
Hı.
Değil mi?
Hı hı.
Bu önemli bir nokta. Şimdi 1 litre daha su ekliyorum.
Dur bakalım, dur bakalım da çok geliverir.
Tamam. Olabilir. 1,5 litre oldu. Şimdi sirkesini ekliyoruz. 1,5 litre suya 3 çorba kaşığı tuz ekledik. Şimdi bir şişe sirke ekliyoruz. Elma sirkesi olacak, tekrar söyleyeyim. Ne kadar kullandı? Bu 750 mililitre. Şöyle 4 parmak kaldı. Bakalım, birazcık daha sirke ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Anneannem yaprağı size göstermek için koymuş. Üzerine çıkardı şimdi. Suyunu ekledikten sonra tekrar koyacakmış.
Tekrar koyacağım.
Evet. Suyunu ekliyor.
Anneannemin biber turşusu yapımı da var. Linki şimdi aşağıya eklerim. Onu da izleyebilirsiniz. Antalya'daki evimizde çok güzel biber turşusu yapmıştı. Bakalım. O 1,5 litre hemen hemen. Vallahi tam geldi 1,5 litre.
Vallahi tam geldi.
Evet, harikasın anneanneciğim. Gözün tartı gibi.
Azıcık kaldı. Bunu sirkenin içine koyayım.
Olsun o kadar da. Tamam. Şimdi tekrar üzerine evet bastırsın diye asma yaprağı koyuyor.
Ben bunu bastırsın diye koyuyorum ben. Hı. Sen bunu sıkıştırmazsın, sen sıkıştır.
Tamam. Sıkıştırırım. Sen kapağını koy, ben sıkıştırırım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben sıkıştırırım. Sen öyle kapat, ben onu hallederim. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Eline koluna yüreğine sağlık.
Güle güle yiyin.
Vallahi şöyle bakın oldu. 1,5 litre temiz suya, yani içme suyuna 750 mililitre elma sirkesinden şu kadar kaldı. 3 parmak kaldı. Sirke 3 yemek kaşığı, kaya tuzu, işte salamura tuzu karıştırdı anneannem. Döktü. Bir 5-10 tane de nohut attık içine. Üzerine asma veya maydanozla kaplayabilirsiniz.
Bu da bastırmak için hani. Hava almasın diye.
Evet. Evet. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Kalanını buraya koyalım.
Kalan sulu sirkeyi sirkenin üstüne ekliyor. Tuzlu ama bir de anneanne o.
Olsun nasıl bir zararı mı?
Tamam.
Niye ben yemeden geçecek?
Yabana gitmesin.
Bir daha yaparsak olsun mu?
Ta doğru. Biber alacağız. Biber de yaparız. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun. Güle güle yiyin. Hep beraber yeriz. Mesela ben yakındasın. Sen bunu.
Evet. Hep beraber yeriz. Hadi bir el salla. Kapatayım artık.
Hadi bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Sizler de gelin buyurun yiyin de.
Sen de. Sen de.
İstiyorum ya sizler de buyurun gelin yiyin diyorum.
Yiyin diyorsun.
Söke'ye buyurun gelin yiyin.
Hadi bakalım.
Neredenseniz. Tekrar bir daha yaparken görüşürüz diyorum.
Görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ben güzel sıkıştırmadım.
Ben sıkıştıracağım şimdi. Hadi bay bay.
Bay bay. Tekrar görüşürüz. Değil mi bugün? Değil değil mi?
Değil. Değil.
Çok doldurduk ya.
Yeni evimize yerleşmeye çalışırken annem bize tencere seti almış, ev hediyesi şöyle. Yeni evimizin bahçesinden herkese merhaba. Ender Bey yine çalışıyor, boş durmuyor. Yeni evin mutfağından herkese merhaba. 6'da çok özel misafirlerim gelecek.